Anadolu'nun doğusundan, Bingöl'ün sarı yamaçlarından başlayan bir yolculuk, tozlu patikalardan, terk edilmiş taş evlerden, sözcüklerin bazen susturulduğu ama hiçbir zaman unutulmadığı bir coğrafyadan çıkan yetenekli bir kadın. 4 Mayıs 1981, annesiyle babasının kalbinde umut taşıdığı bir dönemde doğdu. Türkiye'nin doğusuna uzanan bir nefes gibi o yılın ilkbaharında dünyaya merhaba dedi. Ailesi Bingöllüydü. Kürt ve Alevi kimliğini kurcalayan bakışlarla büyüdü. Babası işçi emeklisi, annesi ev hanımı. Aile 80'li yıllarda çocuklarına daha iyi bir gelecek kurabilmek için Bingöl'den İstanbul'a göç etti. Dedesinin sesiyle yankılanan dengbej ezgilerinde büyüdü. Daha yürümeye başlamadan ailesi onu kucaklayarak İstanbul'a taşıdı. Çünkü baba Karadaş bir işçi olarak evladına başka bir hayat sunmak istiyordu. Anne Karadaş ise her sabah okula gönderdiği kızına Kürt ve Alevi olduğunu sakla diye fısıldıyordu. Zordu. Çocukluk saklayarak geçiyordu. Oyun oynarken bile dilini cebine saklamak zorunda kaldığı günlerdi onlar. Hürriyet'ten İzzet Çapa'ya verdiği röportajında şöyle anlatıyordu yaşadıklarını. Ailem İstanbul'a taşınana kadar Bingöl'de yaşıyormuş. Üç kız kardeşin ortanca olanıyım. İşçi emeklisi bir babayla ev hanımı bir annenin kızıyım. Ailem her zaman destekçimdi. Hatta kız kardeşim de güzel sanatlarda müzik eğitimi aldı. Keman çalıyor. Ablamsa basın çalışanıydı. Ailenin mizah kaynağı annemdir. Bizi gülme krizine sokar. Annemle babamın ilişkisi, teyzemler, anneannem de bu konuda tam bir efsanedir. Ben de onlara çekmişim. Ne yapayım? Evdeki masum gülüşün kaynağıydı. Annesiyle birlikte espri üreten bir neşe kaynağıydı. Bu ailenin mizah okulunda yetişmiş bir öğrenciydi. Ama her şey güllük gülistanlık değildi elbette. Şöyle diyordu İzzet Çapa'ya: Annem babam oradaki iş imkansızlığı ve bizim eğitimimizi düşünerek buraya gelmişler. Tabii zorunlu göç yüzünden de çok fazla insan mağdur oldu. Biz de Kürt ve Aleviyiz. Annem her sabah okula gönderirken bu kimliği saklamamızı tembihlerdi. Ama artık her şey daha açık konuşuluyor. O zamanlar Kürt-Türk ayrımı diye bir şey bilmiyoruz ki, çocuğuz, eğlencemize bakıyoruz. Ortaokulda bir arkadaşım Kürtçe ve Lazca küfür öğrenmek istediğini söyledi. Ben de Kürtçelerini yazdım. Kağıt elimdeyken sınıfa öğretmen girdi. Hiç küfürlere takılmadan Kürtçeyi kim yazdı diye sordu. Ben de ben dedim. Okul idaresi arkadaşımın adını istedi.
Tabii ki söylemedim. Binbir baskı altında ifade veriyorum ve daha çocuğum, düşünsene, bir kimlik bilincim yok. Hiçbir şeyin peşinde değilim. Kürt müsün diye sorduklarında dayanamadım, isyan edercesine sesimi yükseltip evet Kürdüm dedim. Ertesi gün annemi okula çağırdılar. Kızın okulda propaganda yapıyor, Kürtçe öğretiyor dediler. Oysa ki biz çocukça kendi aramızda şakalaşıyorduk. O zaman da Türkçe bilmeyen büyüklerime cevap verebilecek kadar Kürtçe konuşabiliyordum. Yıllar sonra gramerini öğrenmek için Kürtçe kursuna gittim. Artık dili bildiğim için bu işin mizahından da besleniyorum. Ailenin her bireyi Derya Karadaş'ın hikayesini oluşturuyordu. Ablası basın çalışanı, kız kardeşi konservatuarda keman çalıyor. Dayısı Alican Bilgin, dengbej kültürünün ozanlarından biri. Bir grup albüm yaptı. Annesi evin gülme makinesi. Hem sürprizlerle dolu hem içtenliğiyle iyi bir mizah ustası. Derya Karadaş bu ailenin içinde bir komiklik tohumu gibiydi. Kendi deyişiyle aile içinde evin komiği bendim ama o kapalı alanın dışına çıkmazdım. Evet, içine kapanıktı ama oradan dışarı çıkmayı öğrendi. Sonra oradan sahnelere yürüdü. Çocukluğunda öğretmen olma hayali kurardı ama bir yanında sanat vardı. Küçükken dergilerde gezinir, modaya dalardı. Farklı kıyafetlerle kendini hayal eder, rol yapar, kimlik avına çıkardı. Capcanlı renklerde, pırıltılı sahnelerle dolu bir dünya hayali büyütürdü. Bugün hala hayaller üretiyor sahnede. Gençlik döneminde gazeteci olmak istiyordu. Düşüncelerini yazıya dökmekti hayali. Oysa hayat daha farklı yazmayı planlıyordu kaderini. Arkadaşının ısrarıyla tiyatro kursuna gitti. Aman efendim ben oyuncu olacağım demedi. Hayalinin rüzgarına kaptırdı kendini. Şöyle diyordu. Genç kızken içine kapanıktım ama serserilerle takıldığım, çok uçlarda yaşadığım dönemlerde oldu. Sokakta sevmediğimiz kıza çelme takıp dövmeler falan. Şimdi geriye dönüp baktığımda gülüyorum. Ama bugün hepsi oyunculuğum için başka türlü malzemeler sağlıyor. Oyuncu olma hayalim yoktu. Aslında gazeteci olmak istiyordum. Arkadaş ortamında bana çok gülerlerdi. Bir arkadaşım, "Derya, oyunculuk okumalısın" dedi ve bana bir tiyatro kursu ayarladı. Yıl 2002 idi. Hikaye öyle başladı. Bir yıl sonra Müjdat Gezen Sanat Merkezi'ne girdim. Sonra oyunculuğun taklitten ibaret olmadığını gördüm ve arkadaşıma biraz söylendim demişti. 2002'de Müjdat Gezen Sanat Merkezi Konservatuarı'na girdi ve daha önemlisi burada oyunculuk eğitimi aldıktan sonra eğitmen oldu. Pek çok yapımda rol aldı. Gemilerde Talim Var, Kurtlar Vadisi Terör, Bana Bunlarla Gel, Fırtına, Şen Yuva bunlardan bazılarıydı.
2012 yılına gelindiğinde hayat Derya Karadaş'a sürpriz yaptı. Gülse Birsel ve Jale Atabey'in oyunu yazıldı. Pavyonda olmalısın dediler ona. Niye mi? Çünkü ses tellerindeki nodül, sesindeki çatallı tını, duruşu, mizah kabiliyeti. Tüm bunlar Zerrin karakterini inşa ediyordu. Şöyle anlatıyordu yaşadıklarını. Galiba fiziksel yapımdan ve sesimden ötürü böyle bir rol hayal etti. Dizinin oyuncu seçmeleri sırasında biz oyunun prova aşamasındaydık. Ajansım Gülse Birsel'in yeni bir diziye başladığını ve görüşmem gerektiğini söyledi. Ben de aman Gülse Birsel ajanstan oyuncu mu seçecek diye kılımı kıpırdatmadım. Fakat sonra ajanstaki arkadaşları kırmamak için gittim. Aslında Nurhayat ve Tülay rolü için deneme çekimine gittim. İlk iki gün iki farklı rol için denediler. Üçüncü gün Gülse Birsel ve Jale Atabey benimle tanışmak istemişler. Gittim, sohbet ettik. İki rol için de uygun bulmadılar ama benim için başka bir rol yazacaklarını söylediler. Gülse Birsel pavyonda olmalısın dedi ve Zerrin rolünü yazdı. Pek çok ödüle layık görüldü Karadaş. Antalya Televizyon Ödülleri'nde Yalan Dünya'daki rolüyle en iyi yardımcı kadın oyuncu seçildi. İstanbul Aydın Üniversitesi İletişim Ödülleri'nde yılın en iyi kadın komedi oyuncusu ödülüne layık görüldü. Yalan Dünya'daki konsomatris rolü sebebiyle gerçekten konsomatris olduğu sanıldı bir dönem. Hürriyet'ten Gülbahar Karakuş'a verdiği röportajda bu konuyla ilgili şöyle demişti. Evet öyle yazıldı. Güya bir pavyondan oyuncu koçluğu yapmak üzere sete gelmişim. Onun üzerine bu kız çok başarılı denmiş ve diziye dahil olmuşum. Hatta Gülse Birsel'e teşekkür yazıları yazıldı. Kızın hayatını kurtardın diye. Sonra da özür yazıları yazıldı. Aslında bu çok güzel bir eleştiri. İlk başta iyi mi kötü mü algılamaya çalıştım ama sonra bu durum beni mutlu etti. Sonrası malum, pek çok yapımda çıktı karşımıza. Bunlardan bazıları Komedi Türkiye, Cici Babam, Şeytan Tüyü, Güldür Güldür, Aile Arasında, Jet Sosyete, İyi Bir Aile Değiliz, Yan Oda, Bir Başkadır, Yılbaşı Gecesi. O kadar çok rolde, o kadar çok gözler ve kalpler, her karakterle yeni bir dünya inşa etti. 2014 yılında bir trafik kazası geçirdi. Ayak kemiği kırıldı. Uzun süre yürüyemedi. Gelen bütün teklifleri geri çevirmek zorunda kaldı. Projeler durdu. İyileştikten sonra sahnelere daha güçlü döndü. 2016 yılında nikah masasına oturdu. Haki Biçici ile evlendi. Evlilik teklifi bir yaylada naif bir anda gerçekleşti. Düğünde zenne ve dansöz şovu vardı. Bu özel günde dostları onları yalnız bırakmadı.
Her damla gözyaşı, kahkaha, replik onun oyunculuğuna damgasını vuruyor. Sesindeki çatallı tını, sahnedeki duruşu, akademik çizgilerle molaları hepsi bir ressamın fırça darbeleri gibi rolün içindeki hakikati yansıtıyor. Bu uzun yol Bingöl'ün dağlarından nefes alarak İstanbul'un sahnelerine uzandı. Saklanan bir kimlik, susturulan bir dil, kırılan bir kemik, hepsi bir kadın yarattı. Sanatkar, öykücü, sahne ustası. Biz de Derya Karadaş'a hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Umuyoruz ki onu daha nice projede izleyebilelim.